Hekimoğlu Döküm.
Transfer Merkezi'ne hoş geldiniz. İkinci Lig Beyaz Grubun maç önü özel programıyla karşınızdayız. E, haftanın maçını konuşacağız. Amedspor evinde Esenler Erokspor'u ağırlıyor. Biz de bu maçı sevgili Hüseyin Karabacak'la birlikte konuşacağız. Hüseyin hoş geldin.
Hoş bulduk Ahmet, merhabalar. Sen de hoş geldin. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok naziksin. E, Amedspor e, en son Sivas Belediyespor deplasmanındaydı. Her iki ekip de hem Esenler Erokspor hem Amedspor en son Sivas Belediyespor'la maç yaptılar.
Evet.
Amedspor geçtiğimiz haftayı bay geçti. E, bu süreçte tabii ki Çorum mağlubiyetiyle birlikte Amedspor e, bir teknik direktör değişikliğine de gitti. E, Esenler Erokspor ise e, altı bir ile geçmişti Sivas Belediyespor'u. E, her iki ekip Diyarbakır'da karşılaşacak. E, Amedspor'da Anıl Şahin ve Erdi Yokuşlu'nun sakatlığı var. Onu söyleyelim. E, Esenler Erokspor'da herhangi bir e, kayıp yok. Bu maç hakkında neler söylersin Hüseyin?
Şimdi Ahmet, öncelikle e, Amedspor'dan başlayalım, ev sahibinden. Dediğin gibi bir e, teknik direktör değişikliğine gidildi. Ahmet Yıldırım'la yollar ayrıldı ve Sivas Belediye deplasmanında ligin artık kümeye düşmesi yüzde yüz, yüzde doksan dokuz yani bir resmileşmesi kaldı. yüzde doksan dokuz gözüyle bakılan e, Sivas Belediyespor deplasmanında son dakikada bir puanı kurtarabildiler.
Evet.
E, ve burada programlarımızda da çok işledik. Yani Amedspor'un mental anlamda inanılmaz bir çöküntüde olduğunu, bu çöküntüden kurtarılması gerektiğini, takımın içindeki o birlik ve beraberlik duygusunun sağlanması gerektiğini, camiye farklı bir e, dokunuş yapılması gerektiğini söylüyorduk. Ve e, Bülent Akan Hoca ile anlaşıldı. Bülent Akan ilk yarı Karacabey'de e, görev almıştı. Bundan önceki yıllardan da bildiğimiz alt liglerde yıllardır emek veren, çalışan hocalarımızdan birisi. Hatta Abdullah'la birlikte Bülent Hoca ile ilgili geçen hafta video çekmiştik. E, sen de takip edebildiysen. Bülent Hoca'yı anlatan, oyun tarzını anlatan, hatta Bülent Hoca'nın Amedspor'a geldikten sonraki o ilk iki buçuk dakikalık açıklaması, Amedspor sosyal medya hesabından yaptığı açıklama.
Evet.
Bu açıklamada işte camiaya enerji vermesi, sinerji vermesi, camiaya e, hani bana güvenin ama ben sizden sabır istemiyorum, destek istiyorum. Hemen her şeyi yaparım diye söz vermiyorum ama kaliteli işler çıkaracağız mesajını genel anlamda camiaya gerçekçi mesaj vermesi Amedspor camiasını artık yani bir anlamda bir daha kenetledi diyebiliriz. Zaten bunun geniş değerlendirmesini de isteyen takipçilerimiz, izleyen takipçilerimiz yani veya izlemek isteyen takipçilerimiz YouTube kanalımızdan bulabilirler.
Kaçıran takipçilerimiz için bu videonun altına da link olarak bıraktık diyelim.
Ee,
Devam edelim Hüseyin.
aynen süper. Süper. El, eline sağlık. Ee, Amedspor şimdi dediğimiz gibi aslında e, Ligin ilk devresi bence ligin rakiplerine göre daha mütevazi yapıda bir takım takımlarından birisiydi. Devre arası önemli transferlere imza attılar abi. Ee, ama ikinci yarıya istedikleri gibi başlayamadılar. Aslında depremden sonraki sürece istedikleri gibi başlayamadılar. O Bursa maçından sonra bir ayarları kaçtı. Bursa, Afyon iki tane üst üste mağlubiyet. Amedspor'un ayarını kaçırdı. Ve işte Ahmet Yıldırım gitti. Bülent Hoca geldi. Bülent Hoca için ilk maç. Taraftarın büyük rağbet göstereceğini düşünüyorum maça. Ee, maçın bilet fiyatları da on lira yirmi lira gibi cüzi ücretler. Yani artık on lira yirmi liranın gerçekten bilet fiyatı olarak gayet cüzi olduğunu söyleyebiliriz. E, maç e, Amedspor YouTube sayfasından yayınlanacak. Bilgi olarak bunu söyleyelim. E, anekdot olarak.
Çok güzel.
Evet. E, onu da daha bir saat önce falan açıkladılar. Yine e, rakip ise Erokspor. Erokspor'a baktığımız zaman Erokspor'da e, yani aslında bu maçlardan iyi çıkmamış bir takım görüntüsü var Erokspor'un ve e, ama şu önünde öyle bir maç var ki Ahmet. Cumartesi günü Amedspor Erokspor, Salı günü Urfaspor Erokspor maçları var.
Evet.
Erteleme maçı var. İki tane üst üste maç var. Bu iki maçtan çıkaracağı altı puana göre ligin üst tarafının ayarlarıyla oynayabilecek bir e, yapıdalar. Ama dediğim gibi yani son haftalarda bir e, Afyon'dan üç sıfırlık sonuç aldılar. Bir de geçen hafta Sivas Belediye'den altı birlik e, bir sonuç aldılar. E, oyunsal anlamda eksiklerinin çok fazla olduğunu hep söylüyorum. Orta sahalarının temposunun düşük olduğunu söylüyorum. E, yine farklı hücum e, formasyonları geliştirmeleri gerektiğine inanıyorum. İyi yaşa Ahmet, iyi yaşa. E, ondan sonra yani Amedspor, şey, Esenler Erokspor'un istenilen oyun yapısına e, ligin otuz ikinci haftasında mıyız? otuzuncu haftasındayız. otuz birinci haftasındayız.
otuz biri oynayacağız ama herhalde dediğin gibi Hüseyin. E, otuz birinci haftadayız.
Aha, otuz birinci haftasında falanız diyelim. Neyse. Aynen otuz birinci haftadayız. otuz bir haftada Esenler Erokspor daha istenilen oyun seviyesine gelemedi bence. Bununla ilgili yol kat edemedi. Mustafa ama Mustafa Reşit Akçay gerçekten kendi futbolunu oynatıyor yani. Hani savunma arkasında hızlı adamlarla, yetenekli adamları savunma arkasına koşturarak onları topla buluşturup bir şeyler çözmeye çalışıyor. Ama onları çözümleyen rakip takımlar için e, bu e, Esenler Erokspor'un bunu yapmasını engelliyor. Mustafa Reşit Akçay için bence muazzam bir fırsat bu cumartesi salı maçı. Hem Ahmet'te hem Urfa deplasmanından iki maçta dört puan altı puan dönerse, hele altı puan falan dönerse e, ligin üst tarafının kaderiyle oynar diyebilirim. E, onu söyleyebilirim Esenler Erokspor için. Amedspor'la ilgili e, Bülent Hoca'nın kadro tercihlerini çok merak ediyorum Ahmet. E, Çektar'la, evet, Çektar'la Mehmet Alaaddinoğlu'nu birlikte ilk on birde değerlendirebilecek mi?
Evet, hepimiz merak ediyoruz.
Çünkü e, benim savunduğum bir şey var. Bu iki oyuncuyu aynı anda koşmaya ikna edilse Amedspor bambaşka bir takım görüntüsünde bürünebilir. E, ben mesela Bülent Hoca'nın Yasin Abdioğlu forvette Yasin Abdioğlu'yla net başlayacağını düşünüyorum. Yani biliyorsun son haftalarda forvette Gürkan Öztürk oynuyordu. Mehmet Gürkan Öztürk oynuyordu. E, Bülent Hoca
Senin bir lafın var.
E, Yasin üç tane Gürkan eder diye. Acaba oynar mı Hüseyin?
Evet. Ya hani forvet olarak ben Gürkan'ı yoksa normalde benim ama Gürkan kanattan devşirme forvettir.
Evet.
Yasin orijinal forvettir ve Yasin'in pozisyon bilgisi anlamında, e, fiziksel kalite anlamında Yasin'in e, dengi bu liglerde çok yoktur. Öyle söyleyeyim sana. Hani Bülent Hoca'nın sevdiği santrafor tipidir Yasin, Furkan Yaman. Bu tarz santraforlar Bülent Hoca'nın, Bülent Akan'ın sevdiği santrafor tipleridir. Ama o da iyi başlamak istiyor Esenler Erokspor karşısında Ahmet. E, kazanmak istiyor. O camiayı kenetleyecek bir ateş yakmak istiyor. Burada alacağı üç puanla birlikte yeniden camiayı havaya sokmak istiyor. E, bu da onun için büyük bir imtihan, büyük bir sınav. E, tribünlerin ben hınca hınç dolu olacağını düşünüyorum. Kaliteli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. E, dediğin gibi Anıl'ın e, sakatlığı var. E, Anıl'ın sakatlığından dolayı Raşit Yöndem muhtemelen e, takımın sağ bekinde e, forma giyecektir diye düşünüyorum. Sol bekte yine Oğuz oynar. E, ben hocanın stoperde Abdülsamet biliyorsun. Abdülsamet'le Hüseyin Güngör oynuyordu son haftalarda. Abdülsamet'tense sanki ben Cenk'e yöneleceğini, Cenk Kaplan'ı oynatabileceğini düşünüyorum. E, orta sahada işte burası Bülent Hoca'nın e, yani takımın da gidişatını belirleyecek bir şey. Hangi üçlü daha doğru olur? Bunu tam olarak kestiremiyorum. Yani şimdi Kerem Mansur Alaaddinoğlu mu? Kerem Mansur Çektar mı? E, Kerem Çektar Alaaddinoğlu mu? Hani burada farklı farklı e, permütasyon, kombinasyon, olasılık e, her şey var.
Evet.
Onu söyleyeyim ama e, kimi oynatır hoca, kimi tercih eder ve buradan hangi üçlüden istediği verimi alır? Açıkçası bu bence merak konusu. Ama bence güzel bir maç bizi bekliyor. Amed Erok maçı. Ha, bu maçta şöyle söyleyeyim. İki takımın e, berabere kalması sonucu e, ilk iki tamamen yalnızlaşır. Onu söyleyeyim. Çorumlu Urfa.
Şimdiki ihtimali soracaktım Hüseyin ben de.
E, yani,
Şu an bu iki takımın sana göre ilk iki ihtimali var mı?
yani olmaz diye bir şey yok Ahmet. Daha hani oynanacak çok hafta var. E, zor tabii ki. Yani sonuçta Çorum'u Urfa'ya geçmek. Hele şu anda Çorum'un şöyle bir avantajı var. E, önündeki iki maç Tarsus ve Bayburt maçı.
Evet.
Hatta üçüncü maçta İnegöl maçı. Küme düşme hattında bulunan üç takımla oynayacak Çorum Futbol Kulübü. Ee, Çorum Futbol Kulübü zorlu fikstürü çok güzel geçti Ahmet. Çok beklenmedik bir şekilde geçti. Ahmet, Erok, Ankaraspor. Bu üç maçta beş puan çok iyi diyeceğimiz Çorum'da beş puan çok iyi derdik biz Çorum için. Çorum buradan dokuz puan çıkardı.
dokuz puan çıkardı.
Çok ekstra bir şey. Yani Çorum'un ondan dolayı e, fikstür anlamında avantajlı olduğu bir süreci şu anda başlıyor. Onu net olarak söyleyebilirim. Ondan dolayı hani ama belli olmaz işte bu yani her şey de olabilir futbolda. Ahmet bir çelme takar veya Erok bir seri yakalar. Çünkü oyuncu kalitesi anlamında ca- Ahmet bir defa camia. E, oyuncu kalitesi anlamında hiç fena değiller. Erok oyuncu kalitesi anlamında çok iyi. Onu söyleyeyim. Ama cam belki o camia büyüklüğünde değil ama baktığımızda hani ikisi de reaksiyon verebilecek yapıda takımlar. E, Bu ligde şampiyonluk tecrübesi en fazla olan oyuncuya sahip takımlar Çorum ve Erok'ta. O ayrı bir konu. Ee, ama yani olabilir. Çok zor. Zor bir ihtimal. Çorum'la Urfa arasında geçer gibi. Hatta ben yani Çorum'un ili daha avantajlı bu konuda ama e, her şey de olabilir Ahmet yani. Bu iş seriye bakar. Bir hava yakalamaya bakar. Çünkü biliyorsun diğer grupta bir Van Spor fırtınası var mesela, konuşuyoruz. on altı maçtır yenilmiyorlar. İşte on dört tane galibiyet. E şimdi sen son sekiz dokuz maça gidiyorsun. Düşünsene sekizde sekiz, dokuzda dokuz gittiğinde.
Evet.
Her camia bu reaksiyonu verecek diye bir kaydı yok. Veremeyebilir. Yani. Ama güzel bir maç bizi bekliyor. Ee, yayınlanacak olmasına da çok sevindim. Ee, buradan Amedspor yönetimine de teşekkür ediyorum. Tüm kulüp sayfalarına da, tüm kulüplere de bu konuda çağrıda bulunuyorum. Yayıncı kuruluş yok diye bizi böyle şeylerden mahrum bırakmasınlar. İzleyebilirim en azından. Daha net yorumlayabilirim. Daha net konuşabilirim diye düşünüyorum.
Dediğin çok doğru. Senin e, söyleminle beraber ben de ekleyeyim. Gerçekten e, şu anda yayıncı kuruluşu yok ikinci ve üçüncü ligin. E, yeniden bir muamma başladı. O yüzden e, yayın yapabilecek kulüp kanallarına sesleniyoruz.
Evet.
Gerçekten bu süreçte taraftarınızı da, futbol sever diğer bizim gibi insanları da yayınsız bırakmamak adına e, vereceğiniz çaba çok önemli. Amedspor yönetimini de kutluyorum. Bu güzel maçı e, en azından izleyebileceğiz. Ben de şu an senden duydum ve çok sevindim.
Aynen. Daha bir saat önce zaten açıkladılar resmi sayfalarında. İnşallah yani hem ücretsiz bir şekilde YouTube sayfalarından yayınlayacaklarını, hatta bundan sonraki iç saha maçlarında yayınlamak istediklerini, e, hani ücretsiz olacağını, katıl ve süper teşekkür butonlarının olacağını, isterlerse oradan destek olabileceklerini falan bu güzel paylaşım.
Tıpkı bizim kanalımıza olduğu gibi.
Aynen, aynen öyle.
Bizim de biliyorsunuz abone olabiliyorsunuz.
Ee, izleyeceğiz.
<laughs> Katıl ve süper teşekkür ücretli bir şekilde ona katkı vermek isteyen takipçilerimiz katkı veriyor.
<laughs> Biz de arada aynen. İnşallah, İnşallah Şam. Evet.
Ee, Hüseyin,
İnşallah Şanlıurfa Spor da bu tarz bir yapılanma içine girer. Çorum veriyor çünkü. Ee, önceki maçı vermişti, Avrupa maçını.
evet.
Muhtemelen bu sonraki maçlarda da verir iç sahada. Ee, ama e, Şanlıurfa'da henüz bir çalışma yok bildiğim kadarıyla Ahmet. Umarım Şanlıurfa'da maçları verir.
Ya eminim koskoca Urfa'da canlı yayın yapmayı bilenler vardır.
Mutlaka.
Şanlıurfa Spor biraz çabalarsa eminim bu yayın işini çözecektir. Ee, diyelim Hüseyin, haftanın maçı Amedspor, Esenler Erokspor maçı. Bülent Hoca'nın ilk maçı. Ee, güzel bir karşılaşma bekliyoruz. Hüseyin Karabacak'ın görüşleri bunlar da ekleyeceğim var mı Hüseyin?
Vallahi ekleyeceğim bir şey yok. Ben e, bol gollü bir maç olacağını düşünmüyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. E, kısır bir maç olacağını düşünüyorum. E, Amedspor'u daha yakın görüyorum ama
Ee, peki beraberlikte iki taraf da kaybeder mi Hüseyin?
galibiyete. Bence beraberlikte yani iki tarafın kaybedeceği çok bir şey var mı yok. Sadece şampiyonluk iddiasları bence biter yani. Çünkü direkt playoff'a ta kafadan yani.
Artık playoff odaklanırlar.
Şu anda bile aslında yüzde yetmiş belki playoff'a odaklandılar. E, Ayrı bir konu. Ama işte futbolda hiçbir şeyde Yani hiçbir şeyin geçerliliği yok. Üst üste maç kazanıp bir bakmışsın yine orayı yakalamış olabiliyorsun Ahmet. Ondan dolayı e, bence sonuna kadar mücadele etmek gerekiyor. E, bir seri yakalayıp hava yakalarlarsa ben hala ilk şanslarının da olabileceğini düşünüyorum. Tamam, biz ilk ikiye ayırıyoruz şu anda ama bilemezsin ki Ahmet, yani kalan maçları kazandığın takdirde veya yedi galibiyet bir beraberlik yaptığın takdirde rakiplerinde puan kaybedecek, kaybedebilir.
Aynen öyle.
Bundan dolayı bence sonuna kadar devam etmeleri gerekiyor.
Güzel maç bizi bekliyor diyelim o zaman. Ee, Amedspor, Esenler Erokspor maçı öncesi maç önü görüşlerimiz bunlardı.
Hı hı.
Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip altında yorumlarınızı bize aktarabilirsiniz. Diyelim, e, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.